Bana bir halı dokusan çok mudur? Bu ayrılığa çare yok mudur? Yavur baban seni bana vermez bilirim. Bir kilime adım koysan söyle bu kadar hatırım yok mudur? Aşk ile Anadolu'nun üçüncü bölümündeyiz sevgili dostlar. Bugün sizi Uşak halılarına, Uşak kilimine götüreceğiz. Tarihi Uşak halıları ve tarihi Uşak kilimi nasıl dokunmuş, nerede dokunmuş, tarihi süreç içerisinde ne gibi evrelerden geçmiş, önce ona bakalım. Burası Halı ve Kilim Müzesi, Uşak'a ait. Burada dokunmuş tarihi halılar, tarihi kilimler mevcut. İlk olarak isterseniz buradan başlayalım. Tarihi süreçteki halılarımızı anlatalım. Bunlarla ilgili size kısa bilgiler verelim. Sizi çok yormayacağız. Çok hızlı bir şekilde müzemizi gezip buradan çıkacağız. Haydi. Halı Kilim Müzesi'nin iç kısmındayız. Burası iki katlı, çok güzel bir bina. Ahşap tarihi bir bina. İç, iki kısımda, alt kısımda eşme kilimleri mevcut. Tarihi süreçte kilimler biliyorsunuz Yörüklere ait. Tarihte hem Türkmenler mevcut hem Yörükler. Türkmenlerde halı, Yörüklerde ise kilim mevcut. Çünkü Yörükler göçebe kültüre ait oldukları için göçebe kültürde kilim dokumak daha hızlı bir süreç. Halı dokumak ise daha uzun bir süreç olduğu için e, genellikle halıyı şehirliler dokudu. Kilimleri de Yörükler, konar göçer Türkler dokudu. Onu da belirtelim bu noktada. Burada eşme kilimleri var. Genellikle fark ettiyseniz kilimlerin boyutları değişik boyutlarda, farklı desenlerde, e, düz ve keskin hatlar var. Kilim dokuma tek bir sıra halinde dokunuyor. Kilim dokumak halıya göre daha kolay ve daha hızlı. Bunu ayrıca belirtelim. Kilim müzesinin içerisinde her türlü, her desende, her motifte kilimimiz mevcut. Şimdi e, Halı Kilim Müzesi'nin yetkilisi İsa Memiş Bey ile birlikte olacağız ve bize burayla ilgili ayrıntılı bilgiler verecek.
iki bin on bir yılında burası e, hamamcılar ve çuhadarlar tarafından e, satın alındıktan sonra e, Uşak Belediyesi tarafından Halı Kilim Evi olarak e, halkımıza hizmet etmeye başladı.
Çok güzel.
Burada Uşağımızın kültürü olan halı ve kilimlerimizin anlatıldığı, sergilendiği bir yer.
Burada dokuma var mı?
Burada dokuma mevcut değil. Burada sadece sergi olarak biz burada gelen vatandaşlarımıza halılarımızın ve kilimlerimizin e, Uşak Tarihindeki ve tanıtımındaki yerini e, anlatıyoruz ve vatandaşlarımızı bilgilendiriyoruz.
Mevcut değil. Çok güzel. Çok güzel. Teşekkür ederiz. Uşak'a çok büyük katkı sunuyor arkadaşlar. Bu noktada şunu soralım İsa Bey size. Bu kilimleri ve halıları nereden getiriyorsunuz? Tarihi süreçte bir topladığınız nokta mı var? Kişiler mi getirip size teslim ediyor? Burası bir müze olarak geçiyor. Yani buraya bağış vesaire yapılıyor mu? Bu konuda da bilgi verir misiniz bize?
Şimdi Uşak Belediyesi Halı Kilim Evi olarak burada bizim e, daha önceki vatandaşlardan bulabildiklerimizi ve halı dokur evimizden e, temin ettiğimiz halılarımız ve kilimlerimizi burada sergilemekteyiz. Herhangi bir vatandaş tarafından buraya e, herhangi bir e, bağış e, biz müze statüsünde olmadığımız için alamıyoruz, kabul edemiyoruz. Kent Tarihi Müzemizde e, alıp oradan buraya getirip burada sergileyebiliyoruz.
Burada sergiliyorsunuz.
Evet.
Vatandaşlar, turistlerimiz burayı ne zaman ziyaret edebilir? Ne zamanlar açıksınız? Bu konuda bilgi verir misiniz bize?
Tabii ki. Hafta içi dokuz on beş ile on yedi on beş arası e, halkımızın ziyaretine, vatandaşlarımızın ziyaretine açık bir yer. Hafta sonları ise kapalı tutuyoruz.
Evet kıymetli dostlar, bu arada İsa Bey de söylediği gibi eğer burayı ziyaret etmek istiyorsanız hafta içi geleceksiniz. Burayı dilediğiniz gibi ziyaret edip fotoğraf çekip röportaj yapıp halı ve kilimlerle ilgili, Uşak halı ve kilimlerle ilgili her türlü bilgiye buradan ulaşabilirsiniz. İsa Bey'e biz teşekkür ediyoruz. Biz müzemizi gezmeye devam ediyoruz. Ee,
Ya şimdi şey merak ettim ben. Ee,
ya şu senin merakın beni öldürecek Bayram. Evet, neyi merak ettin şimdi bakalım.
e, kilimleri e, köylüler dokuyor dedin de halıları daha çok kentliler dokuyor dedin.
Ya bunu şöyle belirtelim. Tam sorunu anladım ben.
Yani bu fakir işi mi bunlar şimdi?
Hayır estağfurullah. Fakir işi anlamında söylemiyorum. Şu anlamda söyleyelim Bayramcığım. Ee, dedik ya tarihteki ilk halı. Şimdi yukarıya çıkınca halı yerimiz var. Orada anlatabiliriz ama tarihte, Türk tarihinde ilk halı Pazırık halısı olarak bilinir. Pazırık halısı Orta Asya'da çıkmıştır. Altay Türklerinde Rus arkeologlar tarafından keşfedilmiştir. O dönemdeki halıda bilim adamları, hatta, hatta Abdülkadir Hocam da şöyle söyler. Der ki bu halı bir şehirli kültürünü yansıtıyor halı. Ancak kilimlerde ise daha çok köylü kültürünü, göçebe kültürün izlerini e, rastladığını söylenir. Bundan dolayı yani Yörüklerle Türkmenler Oğuzların aynı boyu. Ancak bir kısmı hayvancılıkla uğraştığı için göçebe kültür var, konar göçer. E ben de yörüyüm. Yani biz de şimdi yarı göçebe olduk. Gerçi artık herkes şehirde yaşıyor ama e, bu noktada Türkmenler daha çok şehirde. Zaten tarihi süreçte ya Osmanlı'da falan görmedim Bayram bilirsin. Türkmenler daha çok devleti idare eden, yönetenlerdir. Yani beyaz yakalılar dediğimiz Yörüklerse daha çok savaşçı kültüre aittir. Hatta Atatürk'ün bir sözü var hatırlarsan. Nerede bir yörük çadırı eğer hala içinde bir ateş, bir ışık varsa orada umut vardır diyor. Yani o yüzden e, Yörüklerle Türkmenler aynı milletin farklı e, Ya, tutunan yapıları, bunu söyleyelim. Yani farklı şekilde Anadolu'ya gelmiş yapıları. Bu noktada fakir demeyelim köylülerimize. Köylü milletin efendisi Bayram. Bir kere onu geçeceksin. Öyle bir şey yok. Beni o tuzağa düşüremezsin. Ancak kilim dokumak daha kolay. Bunu belirtelim.
Ya taşım, taşıması da mı kolay bu kilim? Yani şimdi dokuması kolay, taşıması.
Dokuması kolay. Bak bunda ya sana şimdi dokuyacağım, onu da dokuyacağım. Sana ben kilim dokuyacağım, halı dokuyacağım. Bunlar biz hepsini biliyoruz Bayramcığım. Boş konuşmuyoruz biz. Şimdi burada kilim dokurken bir düz bir ters örgü atılıyor. Tık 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 bitiririz. Mesela bu kilimi anam benim iki üç günde dokuyabilir. İddialıyım bu konuda. Ama bu boyutta bir halıyı belki üç ay, belki beş ay, belki iki senede dokursun. İsa Bey de hatta burada, o da bu konuda e, bize bilgi verir.
Yani yerleşik hayata geçmek mi gerekiyor halı dokumak için? Onu mu anlayalım?
Hayır hayır, e, yerleşik hayata geçmek gerekmiyor. Ya Bayram aşkı dokuduk kilime. Biz kilime devam edelim Bayram. Bu soru bu, bu kadar yeter. Kilimlerde kök boya mevcut. Bunların hepsi de kök boya mevcut değil. Bu arada vatandaşlarımıza yanlış bilgi vermeyelim. Kök boyalar biliyorsunuz tarihi süreçte e, renk alabilmek için lifler ve yünler kullanılır. Bunlar suda kaynatılarak kök boyalar, kök boya deyince insanlar şey anlıyor bazıları. Bitkinin kökü. Hayır abi, bitkinin kökü değil sadece. Bitkinin kökü de var, dalı da var, yaprağı da var, işte e, meyvesi de var. Bunlar kaynatılıyor, özleri alınıyor ve bu özler, yünler bandırılarak daha sonra kurutularak kirman denilen bir ürün var. Burada kirman var mı? Ona da bakacağız. Varsa onu da görelim. Yoksa diğer gittiğimiz noktalarda ziyaret edeceğiz. Sonra bunlar kurutularak ip haline getiriliyor. İşte bunlardan cevizden tutun, civit otuna kadar, işte hava civa otundan tutun, kök boya, orijinal Türk kırmızısı dediğimiz kırmızıya kadar her türlü sütleyen akından tutun, soğana kadar, yeşil sarı her türlü bitkiden her türlü renk elde edilebiliyor. Bunu da e, burada belirtmiş olalım. Biraz gezelim mi kilimleri? Bayramcığım.